Daha önce Kızıl Goncalar dizisinde rol alan gazeteci Özlem Gürses diziye bir kez daha konuk oyuncu olarak katıldı. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Gazeteci Özlem Gürses, sevilerek takip edilen Kızıl Goncalar dizisinde konuk oyuncu olarak yer aldı. Dizinin geçmiş bölümlerinde de bir sahnede oynayan Özlem Gürses bu kez yine dizide kendini oynayacak. Gazeteci Özlem Gürses'in daha önce konuk olduğu bölümde Cüneyt ve Levent'i konuk ettiği bir program yaparak tarikatlar konusuna değinmişti. Bu kez de yine dizide Cüneyt Efendi ile bir haber programı sunacak. Özlem Gürses kendi sosyal medya hesabından da dizinin başrol oyuncusu Mert Yazıcıoğlu'yla bir fotoğraf paylaştı. Yeni içeriklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve düşüncelerinizi yorumlar kısmından bizimle paylaşmayı unutmayın.